Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yirmi ikinci bölümünde M Y Geometri üç kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Yandaki küpte P R S bulundukları ayrıtların orta noktalarıdır. Küpün hacmi taralı piramidin hacminin kaç katıdır diye sormuş. Bir kere prizmanın hacimleri, bütün prizmaların hacim formülü taban alanı çarpı yüksekliktir. Aynı şekilde bütün piramitlerin de hacim formülü taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtür. Yani bunlardan faydalanarak biz oranları bulmaya çalışacağız. Bir kere burada R, P ve S noktaları bulundukları kenarların orta noktaları olduğuna göre şurada gördüğünüz bütün parçalar birbirine eşit olmuş olur. Küp olduğu için zaten bütün ayrıtlar eşit olduğundan burada gördüğünüz altı tane ayrıtta, yani altı kenarda birbirine eşit olur. Yani F R, R K, burada K S, C S, F, P K ve P L uzunlukları gördüğünüz gibi hepsi birbirine eşit olmuş olur. Şimdi biz burada şunu göreceğiz. Dikkat ederseniz burada taban üzerinde ben şu P L, F ile L'yi birleştirirsem, e, burada da gördüğünüz gibi R P noktaları bulundukları kenarların orta noktası olduğu için burada gördüğünüz gibi bir orta taban oluştu. E, orta taban olduğunda da şöyle bir durum var. Eğer elinizde herhangi bir üçgenin orta tabanı böyle çizilmişse, yani şuralar böyle eşit, buralarda böyle eşit olarak bölünüyorsa orta tabandır. Orta tabanda burada bire iki oranı vardır bildiğiniz üzere. Yani şu tabana K dersek burası iki K'dır. Alanlar arasında da A'ya üç A oranı oluyor. Yani ben buradaki alana örneğin A dersem şu alttaki kısmı üç A kalmış oluyor. Bu da e, alan benzerlikten gelmiş oluyor. Buradaki benzerlik oranı K bölü iki K'dan bir bölü iki. Onun da karesiyle orantılı alanlar bir bölü dört oluyor. Yani üstteki üçgenin alanı A ise tüm alan gördüğünüz gibi dört A olmuş oluyor. Dolayısıyla ben şuradaki alana, yani P K R üçgenin alanı A dediğimde şuradaki yamuksal bölgenin alanı gördüğünüz gibi üç A olmuş oldu. Tüm buradaki F K L üçgeninde toplamda burası dört A. E buradaki F K L üçgeni de e, tabanın, yani karenin, e, zemindeki karenin alanının yarısı olacağından gördüğünüz gibi burası da dört A olur. Yani toplam karenin alanı e, sekiz A olmuş oldu. E ondan sonra şimdi formülleri yazarsak küpün hacmini ben V K ile gösterirsem e, prizmanın hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Burada yüksekliklere de örneğin H diyelim. Şu eşit olan parçalara H diyorum. Yani şuradaki bütün parçalardan uzunluğu H olmuş olsun. Şimdi bir kere e, küpün hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Direkt burada tabanı e, karenin tabanının alanına biz sekiz A dediğimiz için kısaca sekiz A çarpı yüksekliğe de iki H dediğimiz için burada çarparsak on altı A çarpı H gelmiş olacak. E daha sonra piramidin hacmine de V P ile gösterirsek piramidin hacim formülü taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtür. Burada piramidin tabanı gördüğünüz gibi buradaki P R K üçgeni. Onun da alanı taban alanına A dedik. Yüksekliği de piramidin yüksekliği burada gördüğünüz gibi H'tır. Yani çarpı H bölü üç unutmayacağız. Buradan bölü üç gelmiş oluyor. E burada da sonuç olarak oranları bulursak, yani e, küpün hacminin piramidin hacminin oranını sorduğuna göre ben burada oranlama yaparsam on altı A H ile Gördüğünüz gibi A H bölü üçü yani piramidin hacmini birbirine bölersem A çarpı H'lar zaten gördüğünüz gibi birbirini götürür. Ee, burada sadeleştirmeyi yapıp ters çevirip çarptığımda e, gördüğünüz gibi şuradaki A çarpı H'lar birbirini götürdü. İfadeyi ters çevirip çarptığımda üç çarpı on altıdan gördüğünüz gibi kırk sekiz gelmiş olur. Yani e, küpün hacmi piramidin hacminin kırk sekiz katıymış. Cevabımız da A seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.